Peki nasıl iyileşeceğim? Eğer zamanı hissedemiyorsam nasıl iyileşebilirim?
Alonegangster.
Dilimin etini sikiyim konuşma sus bitti filmin itti birisi dipsiz kuyuya hayır dertli değilim. İyi bilirim üzgün olmak kolay yapmaz işini. Ölürken bile tebessüm edebilmektir işimiz. Kimin için böyle iğrenç bi haldesin sen ha? Islanmadığın yağmurlardan bahsedip durma. Çünkü bu kasvetim son bulmaz bir hasretin fırtınasından yaşantımız bu kadar şans eseriyken planlı bi ölümün pratik sonuçlarından biri beklentilerin o dik yokuşlarından inip beklenmedik hislerin oluşması gibi. Aydınlığın içindeki korkuların sanki bu sigaraların istikrarı kahretsin ki pislik yanım tüm zafiyetlerimin sebebi o hissiz kadın ipsiz kaldın kuyunda kalbinde sessiz adım unutmak neden mi güç çünkü ismin kalır bende. Fakat daha büyük problemlere sahibiz gülünç duyguların tarifi şizofren bir kahinin kehanetini anlatmaktan daha zor. Halbuki ikisi de komik fakat neden ruhunda iz sahibi. Meskenin balkon seslenip durma gelemem dertlerin uyuyana kadar zor beklemen gerek umutsuz da olsa. Dinlemen gerek istemesen de gözlerinin içine gizlemen gerek. Boşuna yorup durma kendini rahatına bak kilitle kapıları sonuna kadar anahtarım var. Kanatları tak burada istediğini bulamadın yukarıda aradıkların yıldızların var. Iskaladığın hedeflerin kederleri kuşattıysa yeni hedefler bul ya da aklın bulandıysa durup düşün durulansın fikirlerin kulaklıkla 4 saat İzmir turu çözer bunu kolaylıkla.
Aklını kullan arada, duygusal bir parti değil bu, ruhsal bir çöküntünün vücut bulmuş hali gibi aynadaki görüntün. Öldüğünün ilk şahidiyim, bu beni katil mi yapar bilmiyorum hakimim.
Umudun sürreal çekiciliği aşk eder kendin olmayacağını bilmek olmamasına değil der engel. Bu bir çeşit saplantı artık değişmen gerek gibi geliyor ama ihtimaller tahminle sevilmez.